İşte ayeti kerimeden yola çıkarak ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun, ben insanlar ve cinleri ancak bana ibadet etsinler için yarattımdaki nükte bu. Sonra kim söyledi burada? Cenab-ı Hak. Melekleri de yarattı. Melekler hatta dediler ki Ya Rabbi güzel de bizim dışımızda bu heriflerle ne işin var sen? Bunları terk et. Bunlar kan dökecekler, yalan konuşacaklar, isyan çıkartacaklar, <laughs> nifak yapacaklar. Melekler de kıskandı Hazreti Adem'i. Ve secedü Adem'e illa iblis eba ve stekbere minel kafirin. Değil mi? Ayet.
Evet.
Ve kâne minel kafirin. Dedi ki böbürlendi. Yok dedi, bunu niye yarattın ya dedi. Ben ateştenim dedi, ondan üstünüm. Bu çamurdan ne olur bundan? Ben bunu pişiririm. Ve büyüklendi diyor, kibirlenenlerden oldu, dinden çıktı. Ve adı da iblis oldu şimdi, şeytan. Şeytan iblisin sıfatıdır. Efendim, o gidiştir gidiyor. Şimdi bunu melekler dediği zaman onun maksadını siz görüp anlayacaksınız buyuruyor. Şimdi de işte mesela bu sohbeti Allah meleklere numune olarak gösteriyor. Bak ne demiştiniz? Benim Haydar kuluma bak, Haydarlarıma bak, Ömer'ime bak, Ahmet'ime bak, Hasan'ıma bak, Akın'ıma bak. Hep benden bahsediyor. İşte ben bu sırrı siz bilmezdiniz, ben biliyordum, onun için bunları yarattım. Hayatın işte asıl gayesi onu bilmek, tanımak, ona doğru yürüyerek o kulvardan gitmektir diye özetle söyleyebiliriz efendim.